Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe ve bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta yeni bir hesap açtım arkadaşlar. İsmimiz Ayım bu arkadaşlar. Berat da aynı isimli bir hesap açtık. Berat şu an oyunda değil ama benim bir sürü kutum var arkadaşlar. Oyunun başından beri biriktirdiğim kutularım var arkadaşlar. Karakterlerim var. Hiç açmadım. Görevler bile var. Hemen bir de burada 6'ya kadar biriktirdiğim kutular var arkadaşlar. Şimdi hemen kupa yolundaki her şeyi alalım arkadaşlar. İnşallah Poco falan çıkar. Evet, şimdi ilk olarak Nita'mızı aldık arkadaşlar. Nita'mız geldi gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, seri gelecek. Bu kutudan çıkar inşallah. Çıkmadı ama sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bunu seriye dönüştüreceğim. Hemen şöyle. Ay pardon. Buradan hemen son bir kutumuz herhalde bu. Bundan çıkar. Abi çıkmadı. Şöyle yapalım hemen. Ondan sonra hemen koltuğumuzu alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koltuğumuz da geldi. Gold. 200 jeton katlayıcıyı aldım hemen. Bir de savaş topunu aldım. Yine yanlış yere girdim bu arada. Kaç karakterimiz oldu? Oyunun şeyine bakacağız. Şimdi benim bu 25'i kime vereyim? Nita'ya verelim bari. Evet, şöyle Nita'ya verdik ve buradan Bull'u aldık arkadaşlar. 250'deki Bull'u da almış olduk. 250 kupadaki Bull'u aldık. Şimdi buradan şöyle yapalım. Dükkan yeni kesin kostümler falan gelmiştir. Şöyle yapalım, gitsinler. Şimdi 6'ya kadar biriktirdiğim kutuları açıyorum. Bu büyük kutudan inşallah çıkar. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olup videolarımızı şey yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an internet iyi çekmesine rağmen kutu gelmedi. Evet arkadaşlar, hemen bağlanmasını bekliyoruz ve hızlıca İnşallah ve bir karakterimiz daha çıkmamış. Herhalde yok, büyük kutuyu açmamışız. Güzel, açmış olmadık arkadaşlar. Büyük kutuya bastım. Büyük kutu geldi. Bakalım, çıktı, çıkı geliyor. İnşallah Poco gelir arkadaşlar. Poco. Ve yaşasın ki Poco geldi. Poco'yu çok seviyorum arkadaşlar. Görevlerde bayağı bir iş görüyor Poco. Şimdi Poco'muz geldi arkadaşlar. Buradan savaş kutumuzu açtım ama bir şey çıkmadı. Hemen 10 taşımızı da aldık.
Bir büyük kutu daha. Büyük kutuyu açtık arkadaşlar. 95 yazdı. Vermez tabii 95'te. Buradan çıkarsın. Çıkmadın. Hadi bakalım olacak. Bu sefer burnumuna bastım arkadaşlar. 43 yazdı. Geliyor musun? Lütfen gel. 43 yazdı ve gelmedi arkadaşlar. Bu ne demek? Şuradaki görevi almayacağız arkadaşlar. O demek arkadaşlar. Buradaki görevleri almayacağım. Çünkü şu an az bir karakterim var. Şöyle şey yapıp bak buradaki kutulara geleceğim. Bu görevleri açarsam biraz sıkıntı olur. Çünkü o kadar karakterimiz yok arkadaşlar. Resmimiz aynı kalsın. Ve kanalıma abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.